Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Meclis Başkanı, Sayın Başbakan, siyasi partilerimizin sayın genel başkanları, sayın bakanlar, sayın milletvekilleri, kıymetli misafirler, sizleri şahsım ve Türkiye'deki kardeşleriniz adına en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Ercan Havalimanımızın yeni terminalinin ve pistinin açılışını sizlerle birlikte yapmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kıbrıs Türk'ünün adadaki varlığının baki olduğunu dosta düşmana haykırdığımız barış harekatının 49. yıl dönümünü bu vesileyle yürekten tebrik ediyorum. 3 Şubat 1975 tarihinde sivil hava trafiğine açılan Ercan Havalimanı 20 bin metrekarelik terminal binasına 34 bin metrekarelik otopark alanına ve 2755 metre uzunluğunda ana piste sahipti. Havalimanımız 2016 yılında inşasına başlanan yeni imkan ve kabiliyetlerle donatılan terminal binası ve çift pisti ile geniş gövdeli uçaklara da ev sahipliği yapma kapasitesine kavuşmuştur. Toplam 7 milyon 800 bin metrekarelik alan üzerine inşa edilen Ercan Havalimanı 2755 metre uzunluğundaki mevcut piste kıyasla 3100 metre uzunluğunda yeni pisti sayesinde her model yolcu uçağının kullanımına uygun hale getirilmiştir. Yeni terminal eskisine kıyasla altı kat büyütülmüştür. Bu şekilde 10 milyon yolcuya hizmet verebilecek duruma gelmiştir. Kıymetli kardeşlerim, daha modern ve kapasiteli terminal binası turizme doğrudan katkısının yanı sıra daha fazla yatırım, daha fazla gelir, daha fazla istihdam demektir. Bugün itibariyle Ercan Havalimanı Kıbrıs Adası'nın en büyük yolcu kapasitesine sahip havalimanı konumundadır. Bu eser Doğu Akdeniz'de bir istikrar havzası olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bölgede bir marka haline getirilmesine katkıda bulunacaktır. Bu önemli eserin hizmete sunulmasını teminen etüdünden inşasına ve işletmesine kadar her aşamasında emeği geçen katkısı bulunan herkese teşekkür ediyorum. Uluslararası toplumun haksız ve hukuk dışı uygulamaları nedeniyle Ercan Havalimanı ile yalnızca Türkiye'ye doğrudan uçuşlar gerçekleştiriliyor. Kıbrıs Türkleri Ercan tavsiyeli hava sahası içinde uluslararası sivil havacılık örgütü standartlarında hava trafik hizmeti sağlıyor. Havalimanında gelişmiş teknoloji ve Türk misafirperverliği ile yerli ve yabancı yolculara hizmet sunulmaktadır. Bugün açılışını yaptığımız yeni terminalin ve pistin uluslararası uçuşlar için kullanılacağı günler uzak değildir. Bu vesileyle uluslararası toplumu Kıbrıs Türkü kardeşlerimizin uğradığı izolasyonu haklı görecek veya haklı gösterecek hiçbir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı bulunmadığını teslim eden dönemin genel sekreteri Kofi Annan'ın da çağrısına kulak vererek hukuki temelden yoksun tamamen siyasi bu kısıtlamaları kaldırmaya davet ediyorum. Kıbrıs adasında tahakkümü, gerginliği ve çatışma kültürünü değil, eşit iki devletin yan yana birlikte yaşama idealini destekleyin çağrımı ineliyorum sözlerime son verirken 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyorum. Havalimanımıza adını veren şehit binbaşımız Fehmi Ercan başta olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, kahramanlarımızı rahmetle yad ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahinde misafir ediyoruz. Değerli konuklar, saygılar hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Ercan Havalimanı yeni terminal ve pistinin açılışını kurda kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı'nı, Sayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı'nı, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımızı, Sayın Yeniden Refah Partisi Genel Başkanımızı, Sayın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımızı, Sayın Demokratik Sol Parti Genel Başkanımızı, Sayın Hüdapar Genel Başkanımızı, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Bakanlarımızı sahneye davet ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçimizi, AK Parti Genel Başkan Yardımcılarımızı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Din İşleri Başkanı'nı Yüklenici firma temsilcisini, sayın milletvekillerimizi ve sayın meclis başkan vekilimizi Türkiye'ye davet ediyoruz. Sayın Derviş Eroğlu'nu davet ediyoruz efendim sahneye. Buyurunuz lütfen. <laughs> Amin. Subhan Rabbiyal Aliyyil A'lel Vahhab. Salatu ve aleyke ya Resulallah. Salatu ve aleyke ya Habiballah. Salatu ve aleyke ya Seyyid Evveline vel ve aleyke ya Seyyidel Evveline vel Ahirin. Ya müfettihel ebbâb, ya müfettihel ebbâb, ya müfettihel ebbâb, iftah lena hayrel bâb. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya alemin. Şu anda açılışını gerçekleştirecek olduğumuz bu havalimanımızı hayırlı hizmetlere vesileyle ya Rabbel alemin. Daha nice memleketimizin imarı için yapılacak hizmetlerin devamı için bizlere, fırsatlar, nasip ve müyesseyle ya Rabbel Alemin. Havalarımızın açılışında başta Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen bütün görevli arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, devlet büyüklerimizin hepsi adına ya Rabbi bu emeklerini sadakayı cari olarak kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya ilahel Alemin ve Ya Hayran Nasirin hayırların fethi için şerlerin def'i için, devletlerimizin bekası, milletimizin sıhhat ve selameti için, başta Hala Sultan Hazretleri ve Kıbrıs'ta metfun olan ashabın ruhları için, Ebu'l-Feth II. Selim Han'ın ruhu için, Cumhuriyete giden yolda başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, e, Doktor, Fazıl Küçük ve Rauf Raif Denktaş'ın ruhu için 20 Temmuz Kutlu Barış Harekatı'nın mimarları Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan'ın ruhu için ve özellikle burada hayırla yad ettiğimiz şehit pilotlarımız efendim Fehmi Ercan ve Cengiz Topel'in ruhu için ve bu toprakları vatan olması için kan veren bütün geçmişlerimizin, şehitlerimizin ruhu için el açmış amin diyen hazin ruhları için Allah rızası için El Fatiha. Evet, hazır mıyız? Ercan Havalimanımız Kıbrıs Türklerine tüm milletimize hayırlı olsun diyoruz. İnşallah önündeki engelleri de bir an önce kaldırmaya muktedir olmayı Rabbimizlere nasip etsin diyor. Ve bugünün anısına Makasları da hatıra olarak kordeleği kesenlere takdim ediyoruz. Ya Allah, bismillah. Değerli konuklar, Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Ercan Havalimanı in ve pistinin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiştir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve milletimize Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyoruz. Ve açılış törenimizi katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'a tüm konuklarımıza teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanlarımızı saygılarımızla uğurluyoruz.